Merhaba, ben Ömer Egeliği. Türk-Alman Üniversitesi Hukuk Fakültesi Anayasa Hukuku Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Sizlerle hukuk mesleklerine giriş sınavında anayasa hukuku ve anayasa yargısı konularında birlikte olacağız. Bildiğiniz üzere anayasa hukukundan altı, anayasa yargısından iki sınav sorusu çıkmıştı. Hepiniz fakültede birbirinden değerli hocalardan anayasa hukuku ve anayasa yargısı derslerini almış bulunmaktasınız. Fakat kabul etmek gerekir ki anayasa hukuku kendi siyasal ve tarihsel bağlamından kopuk olarak anlaşılamaz. Bu nedenle fakültedeki derslerinize nazaran biz burada birazcık daha sınava odaklanan bir yöntemi tercih etmiş olacağız. Bu yöntemi tercih ederken elbette sadece hukuk mesleklerine giriş sınavında çıkmış olan sorulardan değil, yer yer adli yargı hakimlik sınavı ya da idari yargı hakimlik sınavı, hatta kamu personeli seçme sınavında çıkan anayasa hukuku sınav sorularından da istifade edeceğiz. Bu arada yalnızca anayasa hukuku metninden değil, bildiğiniz üzere çeşitli seçim kanunları, Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü, Siyasi Partiler Kanunu, Anayasa Mahkemesi Kanunu, hatta Anayasa Mahkemesi İç Tüzüğü gibi metinlerden de faydalanacağız. Sizlere keyifli ve verimli bir ders içeriği hazırladığımıza inanıyoruz. Derslerde görüşmek dileğiyle başarılar dileriz.